Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsın Ece?
Çok kötüyüm.
Tamam, ne var ne istiyorsun söyle yapalım. Öf ya. Allah Allah, zaten anlamıyorsun. Bir de böyle çok fikir belirtiyorsun anlamadığın konularda.
Ben sana beğendiğim şeyleri gösteriyorum.
Sen şu anda Z jenerasyonunun bir timsalisin.
Evet. <laughs> Gerçekten mi?
Biliyorum hoşuna gidecek böyle söyledim.
Evet.
Bu arada YouTube kanalından seyrediyorsanız bu özetli şeyleri öncelikle şöyle kurgu için Furkan'a bir alkış alalım, değil mi?
Aa evet. Furkan mı yapan?
Furkan ya o mu yapıyor bilmiyorum ama Furkan teşekkür ederiz.
Furkan dur dur, buraya da zoom gir bana bak. Tam burada zoom gir.
Böyle içiyor ya. Onun dışında like, yorum falan onları unutma.
Eve gelince değiştirdin mi bunu? Dışarı ekipmanı mı bu? Ekipman değil.
Hayır, değiştirdim tabii.
<laughs> Oo, ben değiştirmedim mesela.
Oo, bu ev tişörtüm benim. Ama kışla ilgili en sevdiğim şey ne? Dışarıya da ev tişörtlerini giyebiliyoruz. Çünkü içimizde oluyor tişörtler.
Ya erkek olarak yaşamak ne kadar kolay ya. Boğaç'a şey sordum. Boğaç yılbaşı gecesinde ne giyeceğine karar verdin mi? <laughs> Bir gülmeye başladı.
Ben bir dakika falan aralıksız güldüm ya bu cümle karşısında.
<laughs>
Aşırı hoşuma gitti bu soru. Hayır, Ece şey zannediyor. Henüz karar vermediğimi zannetmiş olması daha komik. Yani mesela bir gün önceden karar verdiğimi falan düşünerek bitirdi konuşmayı. Hatta bir karar verdiğimi düşünerek bitirdi. Yani daha da güzeli. Sonra şey konusunda ben kendisini ikna ettim. Ece yılbaşında o sırada ne giyiyorsam benim yılbaşı kıyafetim o olacak.
Nasıl böyle bir şey olabilir?
Ya bir yere gidiyorsan okey, belki bir şey cicili bicili giyinirsin yani de biz evde olacağız zaten.
Erkan şimdi onu da konuşalım. Ben o gün bizim eve arkadaşlar gelecektir. Aa senin burnuna ne oldu?
Ne olmuş?
Ha, sen
Bozulmuş mu tipi? Çok korkuyorum bu aralar kullandığım şey burnumun tipini bozacak diye.
Ha evet.
Bozmuş mu? Hayır ya!
Ya siyah noktasını sıktırmıyor bana. Ben de her seferinde böyle az az sıkıp en sonunda çıkaracağım onu. Ne diyorduk? Hı.
<laughs> Anlat anlat yılbaşını anlat.
Ben unuttum ne diyorduk?
Ben sonunda doktora gittim.
Obez doktorunu.
Şey yapıldı falan işte, testler yapılmıştı. Boğaç dedi işte sana bir iğne yazıyorum dedi. Ama şeker iğnesi değil yani, korkmayın, öyle bir şey değil. Sadece insülin.
O sırada ben zaten getir herkes adına korktum. Ömrü boyunca kullanmayacak değil mi hocam?
<laughs> Erkan saçmalıyorsun artık.
Şeker hastası değil değil mi hocam? <laughs>
Ne yaptın ya? Delirdin mi ama? Oha artık yani. <laughs>
Aa, şap diye ses çıktı. Ay hiç öyle.
Ha o kadar da değil. Tamam hani gülüyoruz eğleniyoruz.
Ben hayır ben bir şey <laughs>
<laughs> Bir tane çakacağım şimdi, manyak mıdır nedir ya? Öyle bir şey yok. Alnına çat diye vurma ne ya?
yok yok.
Aa delirmiş.
<laughs> Bir şey diyeceğim ben şöyle şöyle falan yapmak istiyordum. <laughs>
<laughs> Allah Allah ya.
Bir şey yapayım gel.
Hayır ya, tam dokunma bana daha fazla.
Çok çok ses <laughs>
Deli midir nedir?
çok ses çıktı. Bir yapayım mı?
<laughs> Allah Allah. Hayır. Tamam hadi. Böyle bir şey de yok. Gömlek değil ki bu. Niye bunu çekeyim neyse. Ne diyordun? Ha, sen bir şey diyordun bana. Bildiğin tokat atmadan önce. Allah'ım ya.
Sen anlatıyordun bir şey ama.
Ama unuttum bile şu anda.
Neyse doktora gittik. İşte bir tane hem insülin düzenleyici hem de kilo vermeye yardımcı bir iğne varmış. Dedi ki bunu kullanalım, bununla başlayalım. Ondan sonra insülin hapı vesaire ona geçeriz. Bu sırada kilo vermeye çalış. Bu sana işte kilo vermede de yardımcı olacak vesaire. Onu kullanmaya başladım daha doğrusu. Bizde değil, senin bir olayın yok. Neyse işte sabah böyle kendine iğne yapıyorsun. Garip bir durum yani. Ondan sonra onu yapıyoruz. Şu anda biraz böyle mide bulantısı, biraz keyifsizlik falan yapıyor ama bir tokluk hissi veriyor. Böyle bir durum var. Sonra ne yaptık başka? Bugüne geçmeden.
Eczaneye gittik. Evdeydik. Benim ilacım bitmişti. Ama biz gece çalışıp gündüz uyuduğumuz için de eczaneler kapanıyordu. O yüzden nöbetçi eczaneye gittik ama niye gülüyorsun?
Çok komik anlatıyorsun. Benim ilacım bitmişti falan değil mi? Ne ilacı olduğunu söylemek ister misin?
Deli ilacı.
Daha kötü oldu.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite ilacı.
Allah Allah, hiç de belli olmuyor.
Ne? Niye?
<laughs> Hayır hayır.
Ondan sonra sen de.
Daha en güzel yerine geliyoruz.
Şimdi bir tane kolajen var, tamam mı? Bu açın halası doktor. Bana tavsiye etmişti. Ben de ortamı 7 aydır falan çok pahalı diye alamıyordum. O gün bir delilik geldi bana. Hazır deli ilacımı da alıyorum o gün oradan. Bunu da bir alayım orada dedim. O ilacı aldım.
Ama şöyle düşünün. Gece 2.30-3 gibi nöbetçi eczaneye geliyoruz. Adam uyuyor içeride. Pardon falan diyoruz. Ana anne kalkıyor, kapıyı açıyor bize. Buyurun falan diyor. Bir de Ece zaten bir 4 paket şey aldık. Ondan sonra kolajen gördü Ece. Onu da aldık. Sonra ben orada burun açıcı bir şey gördüm.
Ama o...
Onu da alalım falan <laughs> dedik böyle. Adam şey gece böyle uyurken bir anda günlük hasılat çıkarmış gibi oldu ama uzun süredir eczaneye gitmediğimiz için bütün harcamalarımızı bir günde yapmış gibi olduk.
Ben her gün gidiyorum.
Neyse, bu hikayeyi anlatmama sebebim o değildi. Komik değil diye anlatmayalım dedim.
Evet değilmiş, haklısın. Erkan sen Eskişehir'e gittin.
Aa evet ya, doğru.
Ne yaptın Eskişehir'de?
Güzeldi. 5 kişi gittik. 5 kişi gitmenin en kötü yanı ne olabilir sence?
Sosis partisi.
O genel olarak 4 kişi olsak da öyle değil mi?
5 sosis daha da kötüdür.
Hayır, 5 kişiyiz. Trenle gidiyoruz. En kötü yanı ne?
Bir kişi dışarıda kalıyor.
Kim dışarıda kaldı?
Sen.
Hı hı.
Kiminle kaldın?
Random biriyle. İkimizin de burunda nefes problemi vardı.
Yandaki
Yanımda oturan beyefendinin de vardı. Benim de bazen burnum duyduğum.
nereden biliyor? Nasıl duydun? Böyle teşhis mi koyuyorsun sen tanımadığın insanlara?
Hayır, şimdi şöyle. Normalde nefes nasıl alır insanlar? Al. Hayır, no, öyle ne yapıyorsun ya? Bugün benim günüm olacak falan diye bir konuşma yap demedim.
<laughs>
Normal nefes al insan gibi.
Nasıl nefes alıyor?
Duymuyorum senin nefesini, değil mi?
Herhalde.
Tamam. Nefes problemi olan insanların nefesini duyuyorsun. Burun nefesini. Ses geliyor yani. Falan gibi. Şimdi ben de alerjim tutunca zaten bir tarafta problem var.
Ha.
Bir yerden hiç nefes alamıyorum. Biraz sesli nefes alabiliyorum. Usta 4-1 yerine 3-2 neden de almadınız ya?
3-2 olunca da dörtlü de gene bir random kişi olacak. Ama gene daha mantıklıymış. Ama gene biri tanımadık biriyle oturacak. Bu sefer muhabbet ederken onu rahatsız edeceğiz. Ya Tuğcan aldı biletleri.
Evet.
Tuğcan ben kendi herhalde yalnız oturur diye düşündüm. Baktım yerleşiyor dörtlü yere böyle. Ben de en son ben gelmiştim çişimi yaptığım için.
Tabii ki.
Orası da bana kaldı. Neyse ikimiz de aşırı...
Niye Tuğcan otursun bu arada tek başına ya? Orada tanımadım.
Çünkü Tuğcan kendi zaten gidecekti tek başına.
Evet, gene bir mantıklı.
Sonra söyleşi çıktı, bir hafta erteledi. Hayır zaten kendi oturacaktı. Bunu göze almıştı yani biriyle oturmayı. O yüzden kendi bari gene kendi göze alır diye düşündüm.
Ha.
Öyle olmadı. Ondan sonra <laughs> gittik. Yanımdaki beyefendi de sesli nefes alıyor. Bir müddet sonra şey beni çok rahatsız etmeye başladı. Senkronsuz <laughs> nefes almamız. Çünkü bu sefer şöyle bir şey oldu. Diye bir ses geliyor ya, ben bitirince o başlıyor. Aralıksız bir falan diye bir ses, havalandırma gibi bütün vagona böyle bir ses yayıyoruz. Dedim ki bizim bunu senkronlamamız lazım bu adamla. Tabii ki ona paylaşmadım böyle bir şey.
Keşke paylaşsaydın.
<laughs> Beyefendi çok rahatsız oluyorum falan, lütfen senkronlayın. Ben ona uyum sağlamaya çalıştım.
Tek otururdun ha işte öyle deseydin.
<laughs> Evet adam manyak falan diye ayakta giderdi.
Büyük ihtimalle.
O yüzden senkronladım nefeslerimizi. Fakat adam benden çok daha uzun nefes aldığı için yani
Nasıl? Dolduruyor, iyi alıyor ya.
falan diye alıyor.
Hı.
Ben o kadar alınca biraz rahatsız oldum. Beynime fazla mı oksijen gitti anlamadım. Gene senkronum kaydı falan ama çok rahatsız edici bir yolculuktu. Öncelikle onu anlatarak başlamak istiyorum.
Hı.
Sonra Switch'imle oynadım, uyudum falan, geçti. Eskişehir'de de işte etkinlik çok güzeldi. Belki bir videosunu kanala yükleriz. Daha galiba görüntüler gelmedi, o yüzden yükleyemiyoruz ama güzel bir şey oldu. Bir yerde yemek yiyelim, yemek yiyelim falan muhabbeti yapıldı. Güzel bir yerde yemek yiyelim falan filan dendi. Ciğerci Ahmet çok iyi puan almış gözüküyordu chat. Ciğerci Ahmet'e doğru yola çıktık. İçeri girdik. Ciğerci Ahmet şeymiş. Meyhane gibi ama ciğerci.
Hı.
Canlı müzik falan var.
Ha, Ankara'da da kukla kebap vardır öyle.
Öyle mi? Bak böyle bir şey olduğunu ben bilmiyorum.
Kukla oynatıyorlardı. Kebapçı ama kukla oynuyor.
Alkol de yok bu arada. Evet meyhane ama alkol yok.
Nasıl ya?
Yok bayağı ciğerci yani. Sadece canlı müzik var. Ve alkol yok içeride.
Şey var mı? Dansöz var mı?
Hayır ama bayağı işte şey eğlence yani böyle. Devamlı bir müzik var ortamda falan.
Ne müzik çalıyorlar?
Normal meyhanede ne çalarsa işte.
K-pop.
Tabii.
<laughs>
Eskişehir'de çok meşhurmuş falan. Böyle garip bir ortamda da yemek yedik. Onun işte bayağı bir görüntüsünü çektik. Sadece şu kadarını izleteyim ben size yalandan bu boşluğun.
Meyhanede nasıl içki olmaz? Meyhane tamam
Meyhane değil. Meyhane demedim ben sana. Meyhane gibi bir ortam.
dedi.
Hayır, ortam meyhane gibi ama neyse, Berk'in slow motion'ını izleyebilirsiniz şöyle. Aşırı slow motion bir dansı var.
Ne ki bu ya?
Ben o sırada kameranın slow motion'ını deniyordum. Berk'e çok hızlı dans et dedim. Aslında Berk burada çok hızlı dans ediyor ama 120 kare falan görüyoruz. Sonra kaptana geçiyoruz. Kaptan slow motion dans ediyor. <laughs> Aşırı iyi bir ortam.
Anladığıma göre siz çok canınız sıkılmış.
Çok sıkıldı. Bir tane de benim şöyle keyifli bir şeyim var. Bu ortamı anlatan. İşte gördüğünüz gibi ortam böyle. Otantik chat.
Halı mı var bu ay?
Evet, masada halı var. Böyle bir ortam. Bir de şıllık tatlısına zoom girildi. Uf, çok lezzetliydi bu arada.